Hristiyanlıkta Musa denince aklımıza ne geliyor? Genellikle Kızıldeniz'i yaran o efsanevi lider, değil mi? Ama işin teolojik boyutuna baktığımızda Musa bundan çok daha fazlası. Aslında o kendisinden sonra gelecek çok daha büyük bir kurtuluş hikayesinin adeta bir mimarı. Gelin şimdi bu sembolik rolün ardında yatan o derin anlamları hep birlikte bir keşfedelim. Her şey aslında büyük bir ikilemle başlıyor. Düşünsenize, bir yanda Mısır sarayının göz kamaştıran ayrıcalıkları, öbür yandaysa kendi halkının, kölelerin taşıdığı o ağır zincirler. Yani Musa hem bir prens hem de bir kölenin çocuğu. İşte tam da bu derin çatışma onun bütün kaderini şekillendirecek ve onu gerçekten eşsiz bir lider yapacaktı.
Hristiyan teolojisine göre bu durumun tabii ki bir tesadüf olması mümkün değil. Aslında Musa'nın bütün görevi tam da bu çatışmanın üzerine inşa edilmişti. Neden mi? Çünkü o bir yandan bir yönetici gibi düşünebiliyor, öte yandan da bir kölenin çektiği acıyı ta yüreğinde hissedebilen belki de tek kişiydi.
Ama saraydaki o parlak hayat beklenmedik bir şekilde bir cinayetle son buluyor. Ve Musa bir anda prens kimliğinden çıkıp bir kaçağa dönüşüyor. Fakat bu kaçış aslında bir son değil, bir başlangıçtı. Onu peygamberliğe hazırlayacak olan o meşakkatli çöl yolculuğunun ilk adımıydı sadece. Tam 40 yıl. Düşünün, 40 yıl boyunca çöllerde bir çoban. Sarayda büyümüş bir prens için ne kadar büyük bir düşüş, değil mi? Ama işte teoloji tam burada devreye giriyor ve diyor ki bu bir düşüş değil, aslında bir yükselişin hazırlığıydı. O sessizlik dönemi Musa'nın gururundan arındığı, sabrı öğrendiği bir dönemdi. Sanki Tanrı'nın onu o büyük ilahi görev için şekillendirdiği özel bir atölye gibi. Yanan çalıda o meşhur çağrıyı almadan hemen önceki son dokunuştu bu.
Ve tam bu noktada çok ama çok önemli bir detay var. Tanrı ona git ve halkımı kurtar dediğinde Musa ne yapıyor biliyor musunuz? Bahaneler üretiyor. Ben iyi konuşamam ki diyor, yetersizim ben. İşte teolojiye göre bu an hikayenin kilit noktalarından biri. Neden? Çünkü bu görev Musa'nın o muhteşem hitabet yeteneğiyle falan değil, tamamen Tanrı'nın sarsılmaz iradesiyle başarılacaktı. Mesaj çok netti. Güç insandan gelmiyor, ilahi çağrının kendisinden geliyor.
Şimdi de gelin Musa'nın peygamberliğinin zirve yaptığı o ana, Sina Dağı'na çıkalım birlikte. Çünkü o dağda yaşanacaklar onu sadece bir lider olmaktan çıkarıp Tanrı ile insanlar arasında sarsılmaz bir köprü haline getirecekti.
Bakın, on emir öyle basit bir şunu yap bunu yapma listesi değildi aslında. Bu yepyeni bir ulusun temelini oluşturan ahlaki bir anayasaydı adeta. Ki Hristiyanlık için de bugün hala temel ahlaki referanslardan biridir.
İşte bu yasalar Musa'nın adını tarihe altın harflerle yasa taşıyıcısı olarak yazdırdı.
Tamam, Musa halkına yasayı getirdi, harika, bir toplumun temelini de attı ama peki ya sonrası? Bu yasa insanları o nihai kurtuluşa ulaştırmak için tek başına yeterli miydi? İşte Hristiyan teolojisi tam da bu soruya oldukça şaşırtıcı bir cevap veriyor. Ve işte burada Musa'nın hikayesindeki belki de en büyük, en trajik paradoksla yüzleşiyoruz. Düşünün, halkını zafere taşıyan o devasa lider, kendi yolculuğunu hiçbir zaman ama hiçbir zaman tamamlayamadı.
Bu inanın Hristiyan teolojisindeki en dokunaklı ve en güçlü sembollerden biridir. Koca bir 40 yıl boyunca halkını o topraklara ulaştırmak için her şeyiyle çabalayan o büyük lider, hedefe sadece uzaktan bakabildi. İçeri girmesine izin verilmedi. İyi ama neden? Tanrı neden böyle bir şeye izin vermiş olabilir ki?
İşte cevap ön örnek ya da prefiguration dediğimiz teolojik bir kavramda saklı. Peki bu ne demek? Şöyle düşünün, Eski Ahit'teki bazı önemli kişiler ve olaylar aslında gelecekte yaşanacak çok daha büyük, çok daha önemli bir gerçeğin sadece bir habercisi, bir fragmanı gibidir. Ve bu açıdan bakıldığında Musa'nın bütün hayatı kendisinden yüzyıllar sonra gelecek olan İsa'yı işaret eden devasa bir sembolden ibaretti.
İşte böylece geldik en can alıcı, en kilit karşılaştırmamıza. Bir yanda Musa'nın temsil ettiği yasa var, diğer yanda ise İsa'nın temsil ettiği lütuf. Aralarındaki fark ne mi? Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Biri mimari proje ise diğeri o projenin bitmiş capcanlı binasıdır.
Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Musa ne yaptı? Tanrı'ya nasıl ulaşılacağını gösteren kuralları, yani yasayı getirdi. Bu bir nevi kurtuluşun mimarı projesiydi. Hristiyan inancına göre İsa ise o projeyi hayata geçiren o bitmiş binanın ta kendisi oldu. Yani lütuf. Kısacası biri planı çizdi, diğeri ise kapıyı sonuna kadar açtı.
Musa'nın o topraklara neden giremediğinin cevabı da tam olarak bu işte. Onun o kapının eşiğinde kalması aslında şunu sembolize ediyor. Sadece kurallara uymak, yani yasa, tek başına insanı nihai hedefe ulaştıramaz. Teolojiye göre o kapıyı açacak olan asıl anahtar, insanın kendi çabası değil, Tanrı'nın o karşılıksız sevgisi, yani lütfun kendisidir. Sonuç olarak ne görüyoruz? Musa'nın hikayesi bize gerçek gücün saraylarda, lüks içinde değil, Tanrı'ya itaatte, en zor anlarda gösterilen sabırda ve omuzlanan sorumlulukta doğduğunu anlatan evrensel bir ders aslında. O, kurtuluşa giden yolu açan ama o yolun sonunu bizzat göremeyen o büyük peygamber olarak teolojideki o eşsiz yerini alıyor.